Evet, herkese selamun aleyküm arkadaşlar. İsmail Tırık kanalına abone olup destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Bizleri artık herkesler tanıyor. Fransa'ya, Avrupa'ya, burada Azerbaycan'a, Avrupa'nın bütün ülkelerine çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bugün yine FMAX aracımız var. Kabin körükleri değiştireceğiz arkadaşlar böyle. Süspansiyonlar araçlarımızı. Onun için destek verip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Fazla söze gerek yok. Haydi bismillah deyip işe başlıyoruz. Haydi bismillah. Evet, önce bir aracımızı arkadaşlar kabinini şöyle kaldıralım. Kontrol ettik aracımızın içerisini. Şöyle uçlu bir tane yapalım. Bakıyoruz arkadaşlar, kaldırıyoruz. Körük değişeceğiz şimdi. Evet, yukarıyı kaldırıyoruz çubuğumuzu. Evet, şimdi geliyor. En sevdiğim olay. Böyle olacak. Sistem bu arkadaşlar. Ford bu. Evet. Haydi bismillah diyoruz. Sistem 10 numara. Çok güzel. Aracın içerisinde cama yuvarlanacak bir şey var mı diye dikkat ediyoruz arkadaşlar kaldırırken. Kontrolden sonra kaldırıyoruz. Yeter.
Arkadaşlar abone olup destek olmayı unutmayın. Kanalımız hızlı bir şekilde büyüyor. Profesyonel videolarımız gelecek. Bunlar kanallarımızı ayakta tutmak için yapmış olduğumuz videolar. Daha profesyonel içeriklerle geleceğiz. Kanalımıza abone olun. Destek olun. Hızlı bir şekilde 1000'i geçtik. Çok teşekkür ediyorum buradan. Artık saati de geçelim. Kanalımız para kazanıyor. Daha büyük işler için 100.000 TL harcamamız gerekiyor. Kanalımızı ilerletmek için profesyonel ekipmanlar almamız gerekiyor. Bunun için izleme desteği, beğeni desteği, yorum desteği istiyorum. Başka bir şey istemiyorum sizlerden sadece. 3-5 yıldan beri bu işlerle uğraşıyorum. Şu an kanalımız aldı başını gidiyor. Öneriliyor artık. Destek verin. Destek, destek, destek. Abone olun, destek verin. Eğitici, eğlence kanalı kanalımız. Eğitim kanalı. Değişim kanalı. Beyni geliştirme, değişim kanalı. Evet. Şaka kanalı. Eğlence kanalı. Her şey var bizde. Yok. Evet. Şuradan şöyle Fuji'yi getireyim de şöyle çekeyim. Normalde ışığı arkama alıyorum. Güneşi arkamıza alacağız arkadaşlar. Böyle aydınlığa alırsanız videonuz güzel çıkmaz. Videoda çekmeyi öğretiyorum size bak bu arada. Neyse önünü kapatıyor ama olsun. Sırtımız gözükmesin. <laughs> Böyle arkadaşlar destek verin. 21, 22. Evet, 20, 22. 18. Evet. R sökme. L F sökme. Evet.
Bu da var orada. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Evet, çırağımız yok. Ustamız da yolda. Tek başına çalışmayı çok severim. Kalabalıkla çalışmayı çok severim. Ama tek daha iyi. Yok yok. Bir kişi daha olsa yanımda daha iyi. Ama sıkıntı yok. Ben de yalnız çalışmayı seven bir adam. Uyum sağlarım yani. Evet. Cıvatalarımız. Bak. Mis gibi cıvata kokuyor bak. Sanayici adam böyle olacak. Sevecek. Cıvatalarını sevecek. Somunlarını sevecek böyle. İşleri iyi olması için böyle cıvatalarını sevecek. Maşallah, maşallah. İş aşkı bendeki. Arkadaşlar sakız çiğnediğim için kusura bakmayın. Sigarayı bırakmaya çalışıyorum. Onun için hepinizden izin istiyorum, müsaade istiyorum. Sigara falan filan. Zararlı maddeler içmeyin arkadaşlar. Ateşli silah kullanmayın. Evet, körüğümüz arkadaşlar, süspansiyonumuz. Bu araca hava doluyor. Körük dedikleri bu. Hava doluyor. Bu şişiyor burada. Aracın böyle güzel tıs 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 yapmasını sağlıyor. Aracı sinekliklerden koruyor.
Buna yük binince arkadaşlar bu patlatıyor, kendini şişiriyor. En sevdiğim olay böyle rahat takılıp sökülüp takılan körüklere çok mutlu oluyorum. Olan iş insanı mutlu eder biraz olduktan sonra. Yaptığın iş oluyorsa işin acayip keyifli oluyor. Zevkli oluyor. Tattan yenmiyor iş. Bir de biz kendimizi hızlıya alıştırdık arkadaşlar. Her zaman bu hayatta hızlı olacaksın. Bizden hızlısı mezarda, anlıyor musunuz? Böyle olması gerekiyor. Hızlı olacaksın baba. Elim kırılsa da yardım istemiyorum ki nasıl alıştım böyle giderim. Yalandan yardım istemiyorum. Var arkadaş ama istemiyorum. Çünkü her zaman kendi bileğine güveneceksin. Yeter. Her zaman kendi bileğine arkadaşlar. İnsan yükü ağırdır. Kimseden bir şey beklemeyeceksin. Evet. Hemen şak şak. Gördüğünüz gibi kanalımız eğitici bir kanal. Şak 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 hemen. Evet arkadaşlar, körüğümüz şuradan gelen bir hava sirkülasyonu var. Şuraya çöktürdüğünüzde bunu aşağı tornavida gücüyle çöktürüyorsunuz içeriye. Buradan bu aşağıya alınıyor. Şurada birer tane sabit cuvatası var. Bu diğer körüklerden farklı. Ondan sonra bunu arkadaşlar buradan rahat bir şekilde alıyorsunuz. Şuraya yük bindiği zaman arkadaşlar, birazdan aracımızın yükü bindiği zaman, şurayı bastırdığı zaman bu hava otomatikmen patlatacak kendini, şişirecek. Ondan sonra süspansiyon, yani araç site bize bozuk yollara girdiği zaman aracın ses yapmadan rahat bir şekilde yürüyüşünün konforunu sağlayacak. Şimdi diğer tarafa geçiyoruz. Arkadaşlar, diğer tarafa geçiyoruz.
Elimden geldiği kadar. Evet, burası zor bölüm. Burası zor bölüm. Elimden